Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, e, hoş geldiniz. E, tercüme ve irab işlerinde e, bu, bu sarı işaretli olan yerde kalmıştık. Buradan devam edelim inşallah. Rahmetühü, onun merhameti, efendim bil müminine, müminlere. E, bakın mefuller de arkadaşlar, mefuller de e, yanlış oldu. Mastarlar da, rahmet mastardır. Mastarlar da aynen fiiller gibi e, harfi cersiz mef'ul ve harfi cerli mefuller alabilirler. Fail de alabilirler. Hatta bazen mef'ulün bihleri, harfi cersiz mef'ulün bihleri muzafın leyh olarak alabilir. Faillerin de muzafın leyh olarak alabilir me- e, mefuller. Yani fiiller gibi amel ederler. Dolayısıyla şu mef'ulün bih e, rahmetü mastarının mef'ulüdür. Ümme, ve ümmetihi ve ümmetine ve raiyetihi ve halkına, yönettiği kişilere, halkına. E, dolayısıyla bunlar vav olduğu için matuf matuf diyeceğiz. Belaga cümle burada başlıyor. Belaga ulaştı fiil. Ennebi sallallahu aleyhi ve sellem peygamber e, kıymete zirvesine, er rahmeti merhametin zirvesine ulaştı. Zirvesine çıktı. Fi, fi ümmetihi e, ümmeti konusunda ümmeti konusunda merhametin zirvesine çıktı. Haysü e, zira dea dua etti. Daveten öyle bir dua etti ki, yani öyle bir dua etti ki ve talebe e, istedi. Bir dua etti ve talebe istedi. Bakın talebe istedi. Burada ha daveten nedir? Mef'ulü mutlaktır. Dea daveten. Mef'ulü mutlak ne demek? Fiilin şu. Fiilin mastarını nekre ve mansup olarak yazarsanız, nekre ve mansup olarak yazarsanız mef'ulü mutlak olur. Mef'ulü mutlakın e, üç çeşidi vardır. E, anlamı tekit için ge, için ge, gelir. Efendim eylemin sayısını bildirir ve eylemin şeklini bildirir. Nasıl yapıldığını yani. E, kaç defa yapıldığını, nasıl yapıldığını bildirir. E, bu sıfat da eklenebilir buna. Mef'ulü mutlak konusuna bakmanızı özellikle talep ediyoruz. Ben bu konuyu ile ilgili videoyu da yüklerim. İnşallah dinlersiniz.
Ve talebe istedi tehira e, tehira geciktir, geciktirilmesini icabetihe cevabının, yani duanın cevabının geciktirilmesini istedi. İlâ yevmi gününe el kıyameti e, kıyamet gününe geciktirilmesi, bırakılmasını istedi. Bırakılmasını istedi. Ve hiye o müpteda burada bakın. Hiye müptedadır. Şefaatühü onun şefaatidir. Haberde burası. Eli ümmetihi ümmetine, ümmetine şefaatidir. Ümmetine yapacağı şefaatidir. E, şefaatühü haberdir. Li ümmetihi de haberin müteallıkıdır. Yani harfi celli mef'ulüdür deyin. Müteallıkı. Li kavlihi, li kavli sözünden dolayı bakın ennebiyyi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözünden dolayı innehu o innehu o lem yekün e, şu şan zamiri deriz bunu, buna muhakkak ki lem yekün yoktur nebiyyün hiçbir peygamber yoktur. Bakın yoktur. E, kâne'nin burada ismidir. İlla hariç lehü onun vardır davetün bir duası. Bakın e, duası vardır. Şimdi nasıl tercüme edeceğiz bunu? E, hiçbir peygamber yoktur ki onun bir duası olmasın şeklinde. Olumsuz ya da olumlu yapacaksanız şu illayı kaldırırsınız. Lemi de kaldırırsınız. Olumsuz edatı. İki olumsuz birbirini götürüyor çünkü. Sadece ancak dersin. Bakın yekün nebi her pe-, bir peygamber olur. Lehu davetin onun bir peygamber olur. Vurgulu bir şekilde söyleyeceksiniz. Her peygamberin bir duası vardır. Her peygamberin mutlaka bir duası vardır. Ee, evet. Ee, e, gat tenecceze istemiştir. He onu yani onun yapılmasını istemiştir. Fid dünya dünyada. Her peygamberin dünyada mutlaka dünyada yapılmasını istediği bir duası vardır. Her peygamberin. Peki i'rab olarak yaparsak arkadaşlar, şöyle göstereyim ben size. İrab olarak bunu yaparsak, İnnehu bu şan zamiridir, şu müptedadır. Gerisi yalnız innenin ismidir, gerisi haberidir. Şimdi haberi kendi içinde lem yekün, kâne bu lem cezmedatıdır. Yekün me-, meczumdur. Kâne'nin ismi arkadaşlar şudur.
Kâne'nin ismi nebiyyündür. Ee, sonrası yani lehü davetün. Evet, nebiyyündür. Burada ismi mahzuf görünüyor. Ya haberi mahzuf görünüyor. İlla istisna edatıdır. İlla istisna edatıdır. Efendim lehü onun vardır. Bakın mukaddem haber. Davetün muahhar müptedadır. Sonrası da onun sıfatıdır şurası. Ne diyeceğiz? Nebiyyün e, müstesna. Şurası müstesnadır arkadaşlar. Olduğu gibi hepsi müstesnadır. Şu istisna edatıdır. Ee, peki nasıl müstesna? Evet, cümlede müstesna min olmadığı için arkadaşlar e, normal cümle gibi davranacağız. Ve inni ben muhakkak ben gat ih, e, ihtebe'tü daveti. İhtebe'tü saklamak, evet. Gat ihtebe'tü sakladım. Daveti duamı şefaaten şefaat olarak li ümmeti ümmetime şefaat olarak sakladım. Şefaat olarak sakladım. İnnenin ismi y'dir, gerisi haberidir arkadaşlar. İhtebetü fe faile bu mef'ulün bihtir. Daveti mef'ulün bihtir ama benim zamirine muzaf olduğu için şu kesra hiç değişmez, fetha alamaz yani. Dolayısıyla mukadder irab yapacağız. Mukadder fetha ile mansup mef'ulün bihtir diyeceğiz. Şefaaten e, şefaat olarak sakladım. Hal midir, mef'ulün bih midir? Li ümmeti, ümmetime şefaat olarak sakladım. Tereddütüm var. Ve beşşera müjdeledi. Ümmetehu, ümmetine müjdeledi. Bakın mef'ulün bih, onun için fetha verdim. E, müj, ümmetine müjde ve müjdeledi. Neyi müjdeledi? Bakın bi ennehum onlar, bi var şurada bakın. Bi ennehum onlar, ennenin ismi hümdür. Geri, gerisi haberidir. Ha, ekseru çoğunluğudur. Ehli halkının el cenneti. Cennet halkının çoğunluğu olacakları şeklinde ümmetini müjdeledi.
O halde beşşere fiil, faili gizli ve ümmete mef'ulün bi, bi enneden itibaren cümlenin sonuna kadar harfi cerli mef'ul diyoruz. Ve min azimi rahmetihi ve min azimi yani büyük demek, rahmeti, rahmetinin büyüklüğündendir. Yani büyük büyük, büyük rahmetin ve ahlakihi ve ahlakın ahlakının büyüklüğündendir. Fit teamuli davranıştaki mea men kimselere karşı demek bu. E, kimselerle ilgili diyeceğiz ama kimselere karşı Türkçe öyle çevireceğiz. Ahta hata eden, hata eden kimselere karşı. Hata, ahta hata etti, yanlış yaptı. E, min ümmetihi, ümmetinden hata eden, yanlış yapan kimselere karşı davranışında e, büyük merhamet ve ahlakın ahlakındandır şunlar. Şu, ahlakının bir parçasıdır şu. Ahlakının göstergesidir diyeriz. Şu bakın. Min azimi mukaddem, mukaddem haberdir. Kıssatü de muahhar müptedadır. Arapçayı tabi bu Türkçe'ye ne olduğu gibi çevirirseniz e, tatlı bir dil olmuyor. Diye diyeceğiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden hata edenlere davranış konusunda e, işte e, büyük ahlak ve merhametinin bir göstergesi de şu, şu adamın hikayesidir deriz bakın. Şu adamın hikayesidir. Kıssetü hikayesi de er-racülü adamın ellezi onun sıfatı, adamın sıfatı. Şimdi kâme bit tebevvülü e, bevil yaptı. Yani küçük abdestini bozdu demek. Te, be, bevil yapan, bevil yapan fil mescidi mescidin, mescidin içinde emame önünde ennâsi insanların önünde mescidin içinde bevil yapan yani e, küçük abdestini bozan adamın hikayesidir. Fakat nehe yasaklamıştı, sakındırmıştı es sahabete sahabeyi arkadaşlarını demek yani radıyallahu anh Allah onlardan razı olsun. En taglizihi sakındırmıştır. Bakın en taglizihi ona kaba davranmaktan ve neh, nehrihi çıkışmaktan, azarlamaktan, ona kaba davranmaktan ve nehrihi çıkışmaktan, onu azarlamaktan sakındırmıştır.
Evet. Ve nasahahu, ona nasihat etmiştir. Güzelce nasihat etmiştir. Ve alleme, öğretmiştir. Hü, ona bakın. Ve erşedehü, doğruyu göstermiştir. Hü, ona bir lütfin, nazikçe, kibarca, nazikçe, kibarca, sevecenlikle doğruyu ona göstermiştir. O zaman ne diyoruz? Evet, tamam, göstermiştir. Rahmetühü, onun merhameti, yine yeni bir başlık. Bir cünüdihi, askerlerine ve bir şühede ve şehitlere merhameti. Şimdi nokta koyduk burada. Feyuamilü, muamele eder. Cünudehu, askerlerine, kenefsihi, kendisi gibi. Kenefsihi, kendisine yaptığı gibi, yani kendisine davrandığı gibi askerlerine davranır. Ve le yuatibu, azarlamaz, paylamaz, çıkışmaz. Hüm, onları, ev veya yuakibuhum, onları cezalandırmaz. Ala ehtaihim, hataları üzerine, hatalarına karşılık onları cezalandırmaz. Fil harbi, savaşta. Ve min zalike, ve min zalike, bu türdendir. Rahmetühü, onun merhameti, bis sahabeti, arkadaşlarına merhameti, şefkati de onun bu türdendir. Böyledir, bu türdendir. Min zalike mukaddem haber diyoruz. Rahmetü muahhar müpteda diyoruz. Peki ne konusunda geliyor çizgi? Fi, fi gazveti Uhud, Uhud Savaşı'nda arkadaşlarına merhametli davranışı da e, böyledir. Bu, yani bunun bu türdendir. Devam ediyor. E, efendim. Ve ademü, ademü burası yani ikinci müpteda diyeceğiz tabiri caizse ama ve olduğu için matuf diyeceğiz. Kime matuf? Rahmetü atıf. Ve ademü me, olumsuz mastarların başına gelince ademü memak, mamak anlamına olumsuz edatıdır. Ademü muhakemetihim, onları yargılamaması, yargılamaması li ehtaihim, hatalarından dolayı, hataları için onları yargılamaması, fi muhalefetihim, aykırı davranmaları konusunda, li evamirihi, emirlerine aykırı davranmaları, emirlerine uymamaları konusunda, ee, hata konusundaki hatalarından, yanlışlarından dolayı onları yargılamaması bu türdendir. Bak buraya gidiyor.
Mazahiru görüntüleri, rahmeti, merhametinin ee, yani merhamet sahneleri peygamberin bir gayril müslimine bakın. Müslümanlaraydı önce. Şimdi gayrimüslimin Allah peygamberin gayrimüslimlere merhamet merhametinin sahneleri, e, görüntüleri, e, sahneleri, alametleri, efendim merhamet olayları, sahneleri, evet. Teaddet, teaddet geçti, aştı demek. Teadde idir. Bu D, şu illet harfi vardı burada Y. O düştü arkadaşlar. Elif-i maksure. İlletli fiillerin çekimin konusunda bunu anlamıyorsanız illetli fiillerin çekimi, mazi illetli fiillerin çekimi konusunu dinlemeniz lazım. Teaddet geçip ulaştı demek. Rahmetü, merhameti, ennebiyi, peygamberin merhameti, aleyhissalatu vesselam'ı, ona salatu selam olsun. Ha bakın gayra el müslimine, gayrimüslimanlara, Müslüman olmayanlara eydan aynı şekilde demek. Da, D da vurgudur. Peygamberin rahmeti e, gayrimüslimlere de ulaştı. Gayrimüslimlere de e, ulaştı. Feşemilet içine aldı. Bakın feşemilet bundan dolayı içine aldı. E, el kafirine kafirleri, inkarcıları vel müşrikine ve ortak koşanları ve gayrihim diğerlerini de içine aldı. Ve min zalike bu, bu türdendir. Bakın min zalike burası mukaddem haber diyoruz. Mahallen merfudur. Şibih cümle. M e, muahhar müptedadır. İsmi mevsul bu. E, mebni olduğu için mahallen merfudur diyor. Ye'ti sıla cümlesi. Ye'ti gelen, gelen şeyler bu türdendir. Aşağıdakiler bu türdendir demek. Rahmetü, onun merhameti, bil esra, esirlere. Başlık bu. Kâne idi sallallahu aleyhi ve sellem. Kâne'nin ismi gizli hüvedir. Gerisi haberidir. Kâne idi ye'muru emrederdi. Bir fekki, bir fekki salınmasını, el esiri, esirin salınmasını emrederdi. Ve beyyene açıkladı. Ve beyyene açıkladı. Niye faili gizli hüve enneden itibaren cümlenin sonuna kadar Efendim mef'ulün bihtir. Harfi çünkü enne, evet, yan cümledir. Enne rahmete rahmet merhamet e, bil esiri esire merhamet e, er rahmete ennenin ismidir arkadaşlar. Ennenin ismidir ve fekke e, salmak, bırakmak, esrihi yani esirliğini boz, bozmak yani esirliğini bozmak yani salmak demek burada. Esirliğini iptal etmek yani salmak demek, serbest bırakmak. Ee, şimdi fekke ikinci ennenin ikinci ismidir ama Araplar şu vav olduğu için buna matuf diyorlar. Min esbebi sebeplerindendir. Şurası da ennenin haberidir arkadaşlar. Ee, ama harfi cerli olduğu için mahallen merfudur diyor. Min esbebi sebeplerindendir. Duhuli giriş el cenneti cennete cennetin giriş sebeplerindendir. Cennete giriş sebeplerindendir. Ha, gir, se- sebeplerinden olduğunu açıkladı. Bakın peygamber esire merhametin ve onun esirliğini iptal etmenin, onu serbest bırakmanın cennete giriş sebeplerinden olduğunu açıkladı, beyan etti. İndeme istişare sahabete Bedir. Ha, indeme zaman bildiriyor bakın. İndeme dolayısıyla mef'ulün fihtir buraya. İsteşare istişare ettiğinde es sahabete sahabeyle istişare ettiğinde. İstişare fiil es sahabetin bakın mef'ulün bir faili kim o zaman gizli hüve peygamberimize gidiyor. İndeme ise mef'ulün fihtir. Mahallen mebni olduğu için mahallen mansuptur diyoruz. Burası zaman zarf cümle, yan cümlesi. Sahabeye istişare ettiği zaman fi şe'ni konusunda esra esirleri Bedir'in Bedir esirleri konusunda sahabeyle sahabe ile istişare ettiğinde <clears throat> hmm, فأخذ برأي أبو بكر رضي الله عنه ذلك بأخذ الفدية من تركهم لما رأى في ذلك بهم وراء الأسرى. Hmm. Bu cümlenin devamı arkadaşlar.
Açıkladı. Ne zaman açıkladı? İstişare ettiğinde. Bak. E, fe ehaze fe ehaze devam ediyor. Fe burada e, indemaya atıftır arkadaşlar. Fe ehaze aldı. Aldığında bir ra'yi e, yani kabul ettiğinde demek, bir ra'yi görüşünü Ebu Bekir'in Ebu Bekir'in görüşünü kabul ettiğinde radıyallahu anhu kabul ettiğinde e, efendim esirlere merhamet etmenin ve onları serbest bırakmanın cennete giriş sebeplerinden olduğunu açıkladı. Tek cümle bu. Ve zâlike işte bu e, işte bu müptedadır arkadaşlar. Bir ehzi ise bir ehzi e, bir ehzi ise haberdir şurası. Harfi cerli mef'ul haberdir. Mahallen merfu diyeceğiz. Zelike de mebni olduğu için müptedadır ama mebni olduğu için mahallen merfu diyeceğiz. Peki bir ehsi almak suretiyle oldu diyeceğiz. Gerçekleşti bu. El fidyeti fidye almak suretiyle minhum onlardan. E, fidye onlardan fidye al, al, almak ve terkihim ve onları bırakmak suretiyle gerçekleşti o. Lime dığı için bakın den dolayı. Lime dığı için den dolayı. Ra'e gördü. Gördüğü için fizalike onda yani bu işlemde fidye alıp bırakma konusunda gördüğü için miner rahmeti e, yani merhamet mer, bir merhamet e, ve ra'feti şefkat bihim onla, onlara e, onlara şefkat ve merhametten etmeyi düşündüğü için diyelim ha. Onlara şefkat ve me onlara şefkat ve merhametten o, o bu işte onlara şefkat ve merhamet göstermeyi uygun gördüğü için diyoruz. Uygun gördüğü için, gördüğünden dolayı. Ve ra'a gözetti, gözetti hale yani dikkate aldı demek burada. Hale durumunu el esra esirlerin durumunu el mediyete diyoruz. Çünkü bu neyin sıfatı? Halenin sıfatı. Ee, peki neden meddiyete geldi? Çünkü hal kelimesi müennes de kullanılabiliyor, müen, müzekker de kullanılabiliyor. Müze, müennesini tercih etmiş bunun için bak.
Gözetti, dikkat etti. Femen lem yekün, bakın bu sebepten, fe bu, bu nedenle, men kim şart cümlesi burası. Lem yekün e, me, femen kim lem yekün yoksa mahu yanında melün bir mal. Kimin yanında bir mal yoksa, yani parası yoksa, kimin parası yoksa, bir malı yoksa, o zaman şöyle kâne'nin bu lem cezmedatıdır. Kâne ye, yekün burada meczum, meczumdur ama kâne, kâne'nin ismi nedir? Bakın melün muahhar müptedadır. Peki e, mahu ne demek? Mukaddem, öne geçmiş haberidir. Mahallen mansuptur bu. Niye böyle ters dönmüş? E, haberin öne geçtiği yerler diye beş maddelik bir şey olacak. Orasını incelemeniz lazım. Müpteda nekre olur. Haber de harfi cerli zarflı olursa mutlaka ters dönecekti. Haber başa geçecekti onun için. İftedâhü İftedâhü sallallahu aleyhi ve sellem bi talimha. İftede fidye aldı. Hü ondan. Bak ha şöyle. Femen lem yekun mâhu melun. Yanında kimin, kimin yanında efendim bir mal yoksa, bakın cevabı şimdi geliyor. İftede İftede fidye aldı hü ondan Ennebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ee, bir talimi öğretmesiyle bazı bazı es-sahabeti bazı sahabelere öğretme öğretmesiyle ondan fidye aldı. Yani onu serbest bıraktı. Fidye e, efendim e, neyi öğretmesiyle? Bir talim öğretmesiyle dedik. Bazı sahabeti bazı sahabelere el kıraete okumayı, bakın bu mastarın şu mastarın mef'ulü bu. Kıraati okumayı mef'ulün bihi vel kitabete yazmayı öğretmesiyle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu ondan fidye aldı. Onu fidyeyle kurtardı. Daha güzel bir Türkçe bulalım. Evet. Ee, iftedâhü ondan ee, Onu serbest bıraktı. Onu peygamber onu kurtardı. Neyle? Bir talim öğretmesiyle serbest bıraktı. Bazı sahabeti, bazı sahabelere el kıraat okumayı vel kitabete yazmayı ve etlaka e, serbest bıraktı. Ba'dahum bazılarını mef'ulün bih, bakın onun için öyle okuyorum. Bile fidein fidyesiz. Bile fidein fidyesiz bıraktı. Efendim. Şimdi şurada videomuz biraz uzadı. Yeni konumuzu inşallah buradan devam ederiz. Ee, Allah hepimize Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in merhameti, şefkati, e, hassasiyeti ve duyarlılıklarını sahip olmayı, en azından benzer az da olsa biraz da olsa ona benzemeyi hepimize Allah nasip etsin inşallah. Selamun Aleyküm.